Dünyamız bir zamanlar güvenli ve mutlu bir yerdi. Ta ki kötü uzaylılar onu yok etme planlarıyla ortaya çıkana kadar. Gosei, dünyanın kadim koruyucusu uyandı ve bu yeni tehdide karşı koymak için yeni bir ekip oluşturdu. Onlar Power Rangers Mega Güçler.
Bu harika Noah. Web sitesinin bu kadar hızlı yayına girmesine inanamıyorum.
Ah, inan bana Emma, bu bizim sosyal ağ sitemiz. Bütün okul girecek.
Kiminle konuşuyorsun dostum?
Ve Gia'ya söyle, profiline ihtiyacım var.
Olur.
Gia mı?
Kapatmalıyım. Hoşça kal.
Hey Gia.
Hoşça kal.
Çok teşekkür ederim dostum.
Benim suçum değil. Ayrıca ne zaman gitar çalmaya başladın sen?
Başlamadım. Evet.
Oh, sen aklını mı kaçırdın he?
Oo!
No.
Ohohoho. Bunu tamir etmelisin dostum. <laughs> Dengesi kaçtı. Uzman yardımına ihtiyacım var. Birkaç ince ayar çekebilirsem eğer... Bu şeyi kullanarak Gia'yı etkileyebilirim.
Dünyayı da korursun.
Elbette o da var. Ah, sonunda biri beni fark edecek. Her gün çalışan birini nasıl görmezden gelebilir?
Oh. Hey.
Bir ordu olmadan dünyayı fethetmek mi? Nasıl?
Koca bir şehire tek bir hapşırıkla virüs saçabilecek bir canavarım var. İnsanlar anında kafasız kölelere dönüşecek. Birkaç gün içinde dünyaya hakim olacağız.
Ağır ol Creepox. Bırakın düşündüğü kadar akıllı olup olmadığını merak ediyorum. Bu gezegeni istiyorum.
Evet.
<laughs> Ve sen ele geçireceksin.
Roy!
Gia.
Noah.
Emma.
Jay!
Ha! Ha!
Virüs yayılıyor.
<laughs> Oldu. Pekala, bakalım Jake'in baltasını nasıl geliştirebileceğim. Jake bunu nasıl kullanıyor ki? Adam çok güçlü. Asla onun kadar güçlü olamayacağım. Belki de bende kahraman kumaşı yoktur. Diğerlerine ayak uydurabilmek için belki de Jake gibi çalışmalıyım. Evet.
Aa, evet. İşte başlıyor. Hapşırığım insanların üzerine yağacak ve hepsine bulaşacak. Böylece bütün insanlık benim kölem olacak. <laughs>
Harvard Lisesi.
Noah, Gia'nın profiline bak. Sen burada ne yapıyorsun? Ha?
Kimi kandırıyorum? Ben asla yeterince güçlü olmayacağım. Sen her zaman hevesli çocuktun. Bense hep az çok inek öğrenci tipiydim.
Az çok mu? Dalga geçiyorum dostum. <clears throat> Hadi ama. Hepimizden daha zeki olduğunun farkındasın değil mi? Sana küçük bir sır vereyim. Mesele kaslarda değil. Kendine inanmakta. Kendine inanırsan eğer her şeyi yapabilirsin.
Gia, sence Jake sana aşık olabilir mi?
Hiç fark etmedim.
Peki bu konuda ne yapacaksın?
Durun. Bunu görüyor musunuz?
Aman tanrım.
Tensu, Gose'ye söyle acil bir durum var.
Vay canına. Olamaz. Bu bir virüs saldırısı. Grip gibi. Bir virüsü kaptığında bir başkasına bulaştırıyor, o bir başkasına bulaştırıyor, o bir başkasına bulaştırıyor.
Anladık Tensu.
Aa, dur, dur, dur. Baltamı almadım. Pekala devam et. Sana yetişirim.
Dönüşüm zamanı. Hadi şimdi mega güç. Mega güç kırmızı.
Mega güç sarı.
Mega güç! Pembe!
Onlara zarar vermeden halletmenin bir yolunu bulmalıyız.
Evet Troy. Unutmayın, onlar masum insanlar. Değişime uğramaları onların hatası değil.
O halde nasıl durduracağız?
Çözüm yolu bulmak için birlikte çalışmalısınız.
Sanırım bu grup çözmek için bize zaman tanımayacak.
Bir şey düşünmeliyiz.
<laughs> Virüsüm hiç de hafife alınacak gibi değil. Yoksa öyle mi? <laughs> Ben size bulaştıracağım ve siz de diğer bütün insanlara. Harika değil mi? Bir hapşırığın gelişini hissediyorum.
Bunu yapabilirsin. Hadi şimdi mega güç. Mega güç. Mavi.
Kaçmanın yararı yok. Köşeye sıkıştın. <laughs> Siz insanların derdini biliyor musun? Yeterince iğrenç değilsiniz. Ama sümük ateş karışımı ateş topumla bunu halledebilirim.
Endişelenmeyin, burada kalın. Bir şey olmayacak.
Sen bir türlü süper kahraman mısın?
Sanırım bunu öğrenmek üzereyiz. Masum insanlara saldırmamalısın.
Kimse benim iğrenç işlerime burnunu sokamaz.
Pekala, o halde konuşma sona erdi. Ha?
Bayrox'a ateş etmeye cüret ettin demek. Şimdi seni sümüğe bulayım da gör.
Ne? Ne? Jake!
Kimse dostuma saldıramaz. Ha! Ha! Olabildiğince çabuk geldim. Şimdi arkamı kolla.
Dur, ağır ol Jake. Bir saldırı planı yapmalıyız.
Ah, haklısın. Şimdi beni anlıyor musun? Gerçek bir kahraman gibi düşünüyorsun. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne olacak? Yanıp kül oluyorsun.
Ha! Ha!
Sayıları giderek artıyor. Onlara zarar veremeyiz.
Ne yapabiliriz peki?
Bize ulaşamayacakları yüksek bir yere çıkmalıyız. Uygun bir yer biliyorum. Peşimden gelin.
İnanamıyorum. Berbat planın gerçekten işe yarıyor.
Şaşırmamalısın. Görüyor musunuz Amiral? Planlarım o kaba beyninin kaldıramayacağı kadar zor.
Daha işi bitirmedin. Yani şu hapşırtan şapşal böceğin Ranger'ları haklayıncaya kadar kapat çeneni.
Onu hakladın.
Ah, ikiniz tam bir baş belası.
Hey, şuna bir bak. Nasıl? Nereye gitti?
Geri döneceğini hissediyorum. Siz iyi misiniz?
Evet, sizin sayenizde. Beni kurtardınız.
Gördün mü? Sana ne demiştim? Sen bir kahramansın.
Emma, acele et. Hemen arkandalar. Hadi, buraya çık.
Emma, çok kalabalıklar. Çabuk ol. Emma, çok kalabalıklar. Çabuk ol. Hadi.
Teşekkürler. Haklısın. Çok kalabalıklar. Peki şimdi ne yapacağız?
Jake.
Tamam, teşekkür ederim.
Neredesiniz?
Aa, affedersin. Şu berbat virüsü yayan canavara rastladık da anlarsın işte.
Jake, Lugilerle zor başa çıkıyoruz. Onlara zarar vermeden durdurmalıyız.
Zor işe benziyor.
Hey!
Artık masum insanları hasta etmesine izin veremeyiz.
Tamam, anladım. Peki nasıl yapacağız?
Karantina. Onu karantinaya almalısınız. Bir virüsü durdurmanın ilk adımı daha çok kişiye bulaşmasını önlemektir.
Dediğini duydunuz mu? Karantina.
Elbette. Bu kadar zeki olduğunu bilmiyordum Jack.
Ha, hakkında bilmediğin çok şey var. Bekleyin, hemen geliyoruz. Hadi ama oyalanmayı bırak Noah. Ekibe yardım etmeliyiz. Gidelim.
Ne? Aha, olamaz. Bu adama asla ayak uyduramayacağım.
Güzel. Virüs yayılmaya devam ediyor. Yakında kritik seviyeye ulaşacak. Ondan sonra hiçbir şey onu durduramaz.
Sonra dünyaya böcekler hükmedecek ve ben böceklere hükmedeceğim.
Kaç buradan, yukarı çık.
Evet, hadi.
Durun. Bizimle savaşmak istemezsiniz. Bu canavar daha kaç kişiyi hasta edecek? Onlara yardım etmeliyiz.
Haklısın.
Zarar verme. Peşinden gelmelerini ve yorulmalarını sağla. Yorulduklarında onları yakalayıp karantinaya almak daha kolay olacak. Biri düştü. Diğerlerini de buraya topla.
Aa! Hadi liderinizi takip edin Logiler.
İşe yarıyor. Peşimize düşüp giderek daha çok yoruluyorlar. Devam et.
Aa! Aa!
Oh!
Ah! Ah! Hey!
Ha! İyi atıştı. Oldukça bitkin görünüyorlar. Umarım öyle kalırlar. Jack, karantinaya almak için onları toparlamaya çalışıyoruz. Çok fazlalar. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Kötü haber. Virox geri döndü. Onunla uğraşıyoruz.
Yine mi siz ikiniz?
Sen virüssen biz de ilacınız. Yılan baltası. Çalış!
Silahlarınızı çağırın.
Peşinden geliyorum.
Noah!
Virüs kelimesini iltifat kabul ederim. Size tuzak kuruyordum. Şimdi işini bitirme zamanı.
Rüyanda görürsün.
İyi misin?
Evet. Beni dinle. Zayıf noktası göğsü.
Tamam.
O yay zırhımı çizemez bile.
Yayım işe yaramıyorsa Jake'in yılan baltasına ihtiyacım var. Çok ağır.
Yapabilirsin Noah. Kendine inan.
Ha? Kendime inanmak mı? Ha?
Kendine inanırsan her şeyi yapabilirsin.
Sahi mi? Bunu yapabilir miyim?
Hadi dostum.
Denemeliyim. Kendimize inandığımızda biz insanların yapabileceği şey bu.
Kahraman tipi yok öyle mi? <laughs> Sen doğuştan kahramansın. Hadi diğerlerine yardım etmek için onun işini bitirmeliyiz.
Vay canına.
Tam isabet.
İyi zamanlama çocuklar ama Lugilere ne oldu?
Karantinadalar.
Tıpkı önerdiğin gibi onları yakalamak için güç kartlarımızı kullandık. Ha! Ha! Ho! Büyük hortum.
<laughs> Evet, onları güvenli bir yere koymayı başardık. İyi iş çıkardın Noah.
Evet, baltayla harikalar yarattın ama hasta böcek uslanmıyor. Hadi işini bitirelim.
Ejder'in öfkesi. Mega güç kırmızı.
Anka'nın alevleri. Mega güç pembe.
Yılanın zehri. Mega güç siyah.
Kaplanın pençesi. Mega güç sarı.
Köpek balığı ısırığı. Mega güç mavi. Jake, hazırım.
Olduğunu biliyorum.
Dünyanın koruyucuları asla pes etmez.
Size zorla biraz virüs yedireceğim.
Karnına nişan al.
Yılan baltası.
Kaplan pençesi.
Ha! Ejder kılıcı.
Çocuklar patlatalım şunu.
Birleştir. Mega güç ateşleyici. Enerji ver.
Mega güç ateşleyici. Hazır.
Dinamik zafer saldırısı.
Güzel. Virox'u tedavi ettiğimize göre büyüsünün de bozulduğundan eminim.
Evet, şimdi insanları serbest bırakmalıyız.
Ben hallederim.
Hadi dostum.
Vay canına Noah. Sorumluluk alman harika. Etkilendim.
Hey, teşekkürler.
Onu biri etkileyecekse ve bu ben değilsem neden Noah olmasın?
Aslında burada övgüyü Jake hak ediyor. Başaracağıma inanmamı sağladığın için teşekkürler dostum.
İnsanlar, böyle zayıf ve zavallı yaratıklar Virox'u nasıl yener?
O yenilmedi. Aksine binlerce kat güçlenmek üzere. Zom yarasalar, dikkat! Artık tüm dünyaya hastalık bulaştıracak.
Evet, işte bu kadar.
Bu virüs 10 kat daha güçlendi.
Gosei Megazord! Çalış!
Megazordlar toplanın.
Büyük Gosei Megazord çalış!
Megazord'u oluşturun.
Büyük Gosei Megazord hazır!
Sen artık hepinizi birden yok edebilirim.
Ejder kılıcı zırhına işlemiyor.
Ama size engel olacak.
Ejder kılıcı!
Bu hiç iyi değil.
Bu size haddinizi bildirir.
Dikkat edin!
Dizinizin bağı mı çözüldü? Virüsler bunu görmeye bayılır. Her şey bitti. Ben buna grip vuruşu diyorum.
Pek sayılmaz.
Onu geri alamazsınız. Sizden daha güçlüyüm.
Mesele kaslar değil. Sadece kendine inanmak. Kendine inanırsan her şeyi yapabilirsin. Vay canına. Şuna bakın. Yeni bir kart.
Bunu kesinlikle hak ettin dostum.
Hangi güç kartı bu?
Yeni bir zor serisi. Deniz Kardeşleri. Çalış.
Zordlar toplanın.
Vatoz zor. Testere köpek balığı zor. Çekiç kafa zor. Bakın işte geliyorlar.
Vurdun onu. Harika.
Aferin.
Harikasın Noah.
Evet.
Harikasın Noah.
Pekala, Megazordlar tekrar toplanın. Deniz Megazord çalış.
Büyük Deniz Gosei.
Hazır.
Öyle mi? Köpek balıklarından korkmam.
Onlar da böceklerden korkmaz. Hedef tarama. İşte irade gücünün mega güce dönüştüğü yer. Hazır mısınız?
Evet.
Sizi denizin dibine gömeceğim.
Hiç sanmıyorum. Çekiç kafa, saldır. Kafa vuruşu. Kabuğunu tümüyle kırma zamanı. Saldır!
Aa! O kadar kolay yenilmeyeceğim. Benim gibi bir virüsü hiçbir şey yok edemez.
Bu teoriyi test edelim. Zafer saldırısı. Çalış.
Hazır.
Hadi zafer atışı.
Çekiç kafa, testere köpek balığı, Vatos, parçalayın şu virüsü.
Virüs saldırısı. Hakladık.
İyi iş çıkardın Noah.
Teşekkürler. Mega Ranger'lar, bu büyük bir zafer.
Pekala. Gia baltamı kullanışından oldukça etkilendi. Ne yakın arkadaşsın ama. Harika bir şeydi değil mi?
Balta demişken... İşte, senin için hallettim. Tamamen tekrar ayarlandı.
Dur bir bakayım. <laughs> Oh. <laughs> Ha, ha. Oh, oh. Oh.
Jake!
Oh.
Ah.
Ne oldu böyle?
Titanyum alaşım. Öncekinden %40 daha hafif. Yani artık daha az çabayla daha çevik olabilirsin.
Oh. Ah, bilemiyorum ben. Ona böyle alışabileceğimi sanmıyorum.
Aa, alışırsın. Sadece kendine inan.